Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı sebebiyle Türkiye ile Kurtuluş Savaşı videosu çekeceğim. Merak etmeyin, tek bir video olacak bu. Ve buradan da söylemiş olayım, 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Şimdi bizim yapmamız gereken şeyler. İlk önce bizim <clears throat> gelirimizi en üst düzeye çıkarmamız için çoğu teknoloji puanlarımı hızlı gelir getirecek şeylere vermek durumundayım. Mesela ordu bakımına bayağı bir verdim. Çünkü şu anda Kurtuluş Savaşı'ndayız. Hatta Türkiye bile sayılmış. Şu anda Ankara hükümetiyiz hatta. Tamamdır, böyle daha iyi. Şimdi kolay lokma diyebileceğimiz ilk önce Ermenistan ve Gürcistan'ı ülkemizden def etmemiz gerekiyor. Ondan sonrasına da bakarız. İkisine de aynı anda savaş ilan edeceğim. Bu arada az önce bir tane daha Age of History videosu çektim ama onu muhtemelen yarın yayınlayacağım. Bugün de hızlıca bugüne özel bir bu videoyu yayınlamak istedim. Şöyle barış antlaşmalarını da imzalayalım. Bu oyun tamam strateji oyunu falan da şimdi bu oyunda yani ne yazık ki yani gerçek hayattaki gibi Fransa'yı buradan def edip Birleşik Krallığı def edip sonra İtalya ile anlaşıp Yunanistan'ı denize dökmek gibi bir şansımız yok. O yüzden Weimar Cumhuriyeti ile ilişkileri geliştirip bir müttefiklik antlaşması imzalamak istiyorum. Ve bunlar bana her an saldırabilir. Yani mecburen ilişki geliştiriyorum, yoksa niye ilişki geliştireyim? Sonuçta onları buradan def etmeye çalışıyoruz. Tamam, ilişkiler çok hızlı yükseliyor. Bu iyi bir şey. Şöyle tam tamamlanmayan asimilasyonları da tamamlayalım. Aa, dur. Yenersin hadi. Yendin, helal. İttifaklık antlaşmasını birazdan imzalayabiliriz. Ondan önce Yunanistan fethi yapmak istiyorum.
Tamamdır. Trakya üzerinden de ilerlemelerimiz devam ediyor. Şu Didim'den bir ordu basacağım. Çünkü şu Rodos'u bir türlü alamıyoruz. Bu arada bir önceki videoda Space'e vurmamı laf etmişsiniz ama arkadaşlar Space o öyle çalışıyor. Yoksa çift çift vuruyor, benim sinirimi bozuyor. Tamamdır. Yunanistan'ı da tamamını ele geçirdik. Ama antlaşmada hepsini alabiliyor muyuz toprakların? Lan. Aldık. Tamamını alabileceğimizi düşünmüyordum. İyi oldu bu. Tabii ki yani şimdilik İstanbul hükümetine destek vermek istemiyorum ama yani düşmanları bozguna uğratabilmemiz için İstanbul hükümetine de ihtiyacımız var ne yazık ki. Oğlum sen ne yapıyorsun? Yavaş. Aa, İtalya savaşı ilan etmiş. Dur. Aa, dur. Benim şöyle şuradan da destek. Aslında dur. İtalya şu anda tam Almanya ile uğraşıyor ya, tam vakti dur. Hatta Trablusgarp'ı falan da alabiliriz. Dur. Şöyle saldır. Tamam. Şöyle yarım kalan asimilasyonları da tamamlayalım. Şu orduları da Akdeniz'e çıkar. Bir an şu Fransa'nın ordularını İtalyan ordusu zannettim. Ödüm koptu. Ama o bir dakika, ufak bir direnişle karşılaştık beyler, dur. Şöyle. Aga bu kadar ordu nasıl şeye yetmiyor ya? Trablusgarp'a. Oha. Dur.
Tamam, muhtemelen oradaki ordular birazcık bozguna uğrayacak ama yapacak bir şey yoktur. Neyse, en azından oradaki güçlerini bayağı bir parçaladık. Dur. Arkadan ordu geliyor. 6000 orduyu oraya şey yapalım çünkü 1300'lük bir ordu daha geliyor oradan. Ha. Allah, dur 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 dur. Şu orduyu da ileri sür. Tamam. Libya'nın da tamamını ele geçirdik. Hatta Sicilya'ya da çıkartma atacağım. Dur. Fırsattan istifade. Tamam dur. Adam çünkü Adriyatik Denizi'ne bayağı bir ordu çıkardı. Tamam, böyle bir antlaşmaya okeyim ben. Tamam. Birazcık beleşe konduk gibi oldu ama şimdi ittifak olabiliyoruz. Tamam. Hatta başkente bir ikmal kampı yerleştirelim. Ha. Şimdi şu İtalya savaşı bitmeden benim Fransa'ya dalmam çünkü bayağı zor. Yani Fransa'ya tek başıma dalamayacağımdan Weimar'ı çağırmam gerekiyor. Ama Weimar da şu anda İtalya ve İspanya ile savaşta. Kardeş dedik. Bağrımıza bastık. Bu muydu ha? Bu muydu? Dur. Vallahi herkesten beklerdim de senden beklemezdim be. Bana da fırsat geçti. Azerbaycan'ı ele geçirmek için bir sebep.
Allah'ım yanlış yere şey yaptım. Neyse. Sıkıntı yok. Şimdi Kaçar'ın Almanya ile ilişkisi iyi. Bu iyi. Bu iyi bir haber. Aa, Britanya'da bağımsızlığını ilan etmiş. Dur. Aga şimdi benim acilen savaşa girmem gerekiyor. Sizi barıştıracağım çünkü hemen. Tamam. Barışın artık. Tamam. Tamam. Şimdi Kaçar Hanedanı'nı da müttefiki alıp Kaçar buradan girecek. Ben de şuradan gireceğim. Weimar da şuradan girecek. İspanya ile de aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Dur. Şuraları ben alayım. Ya da almayacağım neyse. Tamam. Hem bağımsızlık savaşı veriyoruz hem de ülkeleri barıştırıyoruz. Nasıl bir ülkeyiz ya biz böyle? Tamamdır. Kaçar Hanedan'ı da aldık. Şimdi buralara ikmal kamplarını yerleştireceğim. Çünkü yani ekonomimizden fazla bir ordu basacağız. Ondan dolayı bunlar şart. Şimdi savunma savaşı yapamayacağım. Çünkü adamlar hem zaten şeyle savaşta, Britanya Hindistan'la savaşta, hem de onları saldırmasını beklersem bu sefer onlar bana karşı saldırı yapacaklar. O yüzden onlara bu fırsatı vermemek için ilk önce biz savaşı ilan edeceğiz. Şuradan istihdam edilebilir nüfustan ordu basmaya başlayalım. Tamamdır. Bütün orduları düşmanların sınırına götürüyoruz.
Tamamdır. Şimdi ben savaşı ilan ediyorum. Aa, dur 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 dur. Şeyi de unuttuk. 4000 ordu oradan, 4000 ordu buradan, 4000 ordu da buradan. Tamam. Tamam, herkesi çağırdık. İlk önce Fransa'ya savaşı ilan ettim. Sonra Birleşik Krallığa da otomatik olarak savaş ilan eder zaten. Şöyle. Heh, tamamdır. Savaşa girdi Birleşik Krallık'ta. Oy dur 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 dur. Ha, 5000 orduymuş. Tamam, sıkıntı yok. Aa, Trablusgarp'ı unuttum. <clears throat> Ben şöyle şu orduyu orada bekleteceğim. Çünkü adamlar orayı rahat bırakmayacak muhtemelen. Kazanacağız arkadaşlar. Kazanacağız. Hem kazanacağız hem video bugüne yetişecek. Çünkü saat 9'da şu anda bu videoyu çekiyorum. Muhtemelen 11'i bulur videoyu atmam. Tamamdır. Şu orduyu şuraya, şu orduyu şuraya. Orada 4000 ordu var. Tamam. Sıkıntı yok. Hop, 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 hop. Reddet. Allah'ım sen niye Afganistan'la savaşa girdin ya? Ha, Afganistan saldırmış. Ulan sen de az değilsin ha. Şöyle. Ordunun bir kısmını İskenderun'a götür. Orduyu da oraya götür. Tamam. Kime savaş ilan etmemi istiyor bu? Hayır. Zaten ben burada kurtuluş mücadelesi veriyorum. Bir de sizin o savaşlarla hiç ilgilenemeyeceğim. Tamam, ilerle sen oradan. İlerle.
Şöyle. Sırada girmeye başladık. Osmanlı da Kıbrıs'a ilerliyor. Herhalde. Galiba Osmanlı Kıbrıs'a ilerliyor. İlerlesin. Sıkıntı yok. Sonuçta ben diplomasi masasında o toprakları alacağım. O yüzden bir sıkıntı görmüyorum. Adamlar 9000'lik ordularla Trablusgarp'a saldırıyor. Saldırsınlar. Sonuçta kendi toprakları gittikten sonra kendileri kaybedecek. Şu Kıbrıs'ı alsak aslında birazcık barış antlaşmasına şeyim ama şu orduyu aslında oraya Ha, Osmanlı'nın ordusuymuş o. Şu Mısır'ı bir halledelim. Sonra Kıbrıs'a yoğunlaşacağım. Sonra barış müzakerelerine başlarız. Weimar ne durumda? Weimar dayanıyor. Dayan abicim dayan, sana ihtiyacımız var. Kaçar Hanedanı da Afganistan'ı almış, helal olsun. Şöyle şu kalan orduları ben bir Kıbrıs'a deneyeceğim. Kıbrıs gerekli. Şu ordunun da yarısı Kıbrıs'a gitse yeter. Çünkü aşağı tarafa da ihtiyaç var.
Ya zaten muhtemelen Mısır al. Aa, Osmanlı almış. Şey ne Osmanlısı, İstanbul hükümeti almış. Tamam. Şimdi ben şuraları alacağım. Cumhuriyet sınırları içerisinde olan toprakları alacağım. Ya da dur, şu İran şuradan Afganistan'ı alsın çünkü Van'ı alamayacağız bu sefer. Biraz yıldız kaybedeceğiz muhtemelen ama yani Van'ı alamayacaksak hiç barış antlaşması imzalamayalım daha iyi. Biz de şuradan saldırırız o zaman. Hadi bir atamadın şuradan hadi. Orduları benim acilen geri çekmem lazım. Hadi şu Van'ı al, Van'ı al artık. Hah şükür. Şu anda tek korkum bunların kabul etmemesi ama ederler herhalde. Şöyle. Tamam. Başka bir şey istemem ben. Gönder. Kabul etmediler. Kim kabul etmedi? Muhtemelen bizim ittifaktan birileri kabul etmedi. Yo, Birleşik Krallık da kabul etmemiş. Birazcık nane yedik gibi gözüküyor ama. Çünkü buradan Birleşik Krallık da saldırıyor. Allah. Ne yapacağız ki? Abi Weimar gene iyi dayanıyor ama. Weimar gene iyi dayanıyor. Ben gene barış antlaşmalarımı göndereceğim sürekli. Ya en kötü Lozan'daki sınırları şey yaparız. O bile benim için iyi şu anda. Hatta deneyelim Lozan'daki sınırları ama Kıbrıs dahil. Lozan sınırları. Tamam. Ben bunu okeyim. Kabul etmiyorlar tabii ki.
Kabul etmiyorlar. Niye kabul etsin? Kim kabul etmedi bu sefer ya? Ya gönlümdeki de misak-ı milli sınırları ama hiç olmuyorsa en azından ya fail olmaktansa misak-ı milli'yi de şey yaparım ben. Kabul ederim. Tamam, kaçar da oradan giriyor. Harikasın. Abi orada 15.000 kişilik Britanya ordusu var. Benim acilen bunlarla barışmam gerekiyor. Ve Birleşik Krallık artık kabul et. Şöyle yapacağız o zaman. İlk önce Fransa ile özel bir barış antlaşması imzalayacağız. Hatta alabilirsem şöyle tüm Suriye'yi alamıyorum. O zaman şöyle Fransa ile bir özel barışalım. Çünkü toplu kabul etmeyecek bunlar. Kabul etmedi değil mi? Aga niye etmiyorsunuz ya? Adamlar zaten Britanya Hindistan'ıyla da savaşta. Şu savaş bir an önce bitsin çünkü gerçi... Aa, benim burada 12.000'lik bir ordum kalmış. Neyse kaçar bizi şey yapar, sırtlanır inşallah. Ne yazık ki birazcık savunma yapacağız. Adamlar gümbür gümbür geliyor ama. Ben hata yaptım ya. İlk önce bir ekonomik yatırım, nüfus yatırım falan yapacaktık. Ondan sonra girecektik savaşa. Tamam, Kıbrıs'ı da istemiyorum. Sadece şu misak-ı milli ver de kurtulayım senden. Yeter ya. Al. Yok, kabul etmiyor. Kaç yıl geçti daha aradan? 6 ay geçmiş. Birazcık bir yıl kadar dayanmamız gerekiyor. Tamam, benim 6000 kişilik ordularım geldi. Tek yapmamız gereken şu anda sadece dayanmak. Dayan. Sadece dayan.
Aa dur, oradan çıkarma geliyor, dur. Bizim acilen bunlarla barışmamız gerekiyor. Ya gel artık, bırak beni, sal ya. Ya ver şunları, yeter. Salmıyor da beni. Tamam al, Libya'yı da al. Yeter ki sal beni artık ya, yeter. Hayır, bugüne de yetişmeyecek video, sıkıntı orada. Bak bak bak, 12.000 kişilik ordular geliyor bak. Bak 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 bak. Paramız bayağı eksi de ya. İran affedersin ama götünü kaldırıp birazcık hızlanabilir misin acaba? Çünkü adamlar bizi Mısır'dan çıkarmak üzere çünkü. Ya ben sizinle niye savaşa girdim ya? Allah'ım. Şunlara bak ya. Hayır, ben Sovyetlerle Bulgaristan'da niye savaşa girdim? Osmanlı. Kap şunu oğlum. Al beni sal ya, yeter. Salmıyor beni, salmıyor. Ordu da basamıyoruz. Kapana kısıldık. Hadi hayırlısı, hadi hayırlı olsun. Hadi 10 ay geçti ya. Hadi. Al, al. Al. Ya Bulgaristan. Arkadaşlar, mission failed. Allah'ım şimdi mi tutacağın, kabul edeceğiniz tuttu.
Mission failed. We'll get them next time.
We were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger.
Şimdi böyle bir antlar. Şimdi bu birinci Kurtuluş Savaşımız olsun bu bizim. Abi yani yuh yeter be. Şöyle yapalım. Bu tam olarak kazanılmış bir savaş saymayalım biz bunu ama çünkü Hakkari ve Van'ı alamadık. Ama yani gene en azından Anadolu'nun büyük bir kısmını ele geçirdik. Bence biz bunu bir sonraki bölümde daha iyi yaparız. Hatta bunu canlı yayında da yapabiliriz. Canlı yayının muhtemelen video yüklendikten hemen sonra yayında olur. Yayına geçerim. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.